Hepinize merhabalar gençler. SekonderKimya kanalındasınız. TYT deneme çözümüne devam ediyoruz. 3-4-5 yayınları 13. denemedeyiz. Birinci sorumuz, aşağıdaki maddelerden hangisinin etiketinde olması gereken güvenlik amaçlı temel uyarı işareti yanlış verilmiştir? Güvenlik uyarı işaretlerinin anlamını biliyor olmam lazım. Buradakinin anlamı patlayıcı. Burası radyasyon, korozif, yanıcı ve zehirli. Kireç taşı patlayıcı değildir. Aradığım cevap A seçeneği olacak ama cevaba ilk seçenekte ulaştığım için diğerlerine de bakmak istiyorum. Röntgen cihazı hastanelerde görüntüleme amaçlı kullanılacak, radyasyon yayacak, görünmeyen ışınlarla vücuttaki problemli olan yerleri tespit etmek amacıyla kullanılır. Kezzap HNO3 nitrik asittir, koroziftir, doğrudur. Benzin fosil yakıttır. Yani petrolden damıtılma yoluyla elde edilir, yanıcıdır. Ateş kaynaklarından uzakta tutulmalıdır. Arabalarda enerji elde etmek amacıyla kullanırız. Civa Hg ile sembolize edilir. Oda şartlarında sıvı halde bulunan tek metaldir. Yoğunluğu 13,6 gram bölü santimetre küptür. Ağır metal olarak adlandırılır. Kendisi ağır metal olduğu için zehirleyicidir. Sinir sistemine zarar verir. Aradığımız cevap A seçeneği olacak. Bir tanecik çifti ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. İzotop taneciklerdir ve elektron sayıları farklıdır. İzotop tanecik demek proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olacak. Bir de elektron sayılarının farklı olmasını istiyorum. Proton sayıları farklıysa bu olamaz. Proton sayıları farklıysa bu olamaz. Proton sayıları farklıysa bu olamaz. Ya B olacak cevabım ya D olacak. Çünkü proton sayısının aynı, nötron sayısının farklı olmasını istiyorum. B seçeneği olmaz. Sebebi burada karbonun nötron sayısı 6, burada karbonun nötron sayısı 7. Bu temel şartını sağlıyor. Ancak nötr durumda olduğu için yükü 0. Yük sıfırsa proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşit. Elektron sayıları da aynı. Elektron sayısının farklı olması lazım. B seçeneği olamaz. D seçeneğinde proton sayıları aynı. Kütle numaraları farklı olduğu için nötron sayıları farklı. Yükleri farklı olduğu için elektron sayıları farklı. Aradığım cevap D seçeneğinde. Periyodik sistemin 3. periyodunda bulunan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis formülleri, Lewis sembolleri aşağıda gösterilmiştir. Buna göre X ve Y elementleri arasında oluşan bileşikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? X son yörüngesinde bir tane elektronu varmış. Lewis nokta sembolünde de bir tane noktayla sembolize edilmiş. O zaman benim X dediğim metal olacak. 1A grubunda birinci periyotta olsaydı ne olurdu? Ametal hidrojen derdim ama 3. periyotta olduğu için 3. periyodun 1A grubunda olduysa lityum, sodyum, potasyum yani metalden başka bir şey olamaz. Y elementin son yörüngesinde 6 elektronu varmış çünkü Lewis'e göre 6 tane nokta koyulmuş. Bu da bunun 6A grubunda olduğunu, ametal olduğunu gösterir. Metal ile ametal arasında elektron alışverişine dayanan bir bağ oluşacak. Bu bağda iyonik bağ diyeceğim. Metal son yörüngesindeki bu bir elektronu buradaki ametale verecek. Elektron ortaklaşılmasıyla bağ oluşur, oluşamaz. Bir defa kesinlikle olamaz. Sembole gelince Pardon, düzeltiyorum. Formülüne gelince formülü nasıl olacak? X kaç tane elektron verebilir? Bir tane elektron verebilir. Peki Y kaç tane alabilir? Y de 2 tane tekli elektron olduğuna göre bak bu konumlara 2 tane alsa kararlı olmak için soy gaza benzer. Dolayısıyla Y 2 tane alabilir, X bir tane verebilir. O zaman bir tane Y'ye karşılık 2 tane X kullanmam lazım. Yani bu tarafta da bir X olmalı. Bu X de bu elektronunu buraya Y'ye vermeli. X 2Y olmalı. Formülümüz bu şekildedir. Doğrudur. Lewis formülü şeklindedir demiş. Böyle olabilmesi için elektronların ortaklaşa kullanılması lazım ama böyle olamaz. Bizim Lewis formülümüz şu şekilde olmalı. X elektron vereceği için artı bir yüklü. Y 8'e tamamlamak için 2 tane aldı. Son yörüngesini 8 yaptı. Eksi 2 oldu. Diğer X de bir elektronunu verdi. Bizim bileşiğimizin Lewis yapısı bu şekilde olmalı. Yalnız 2 B seçeneği doğrudur. Ağzı açık özdeş kaplara aynı koşullarda eşit hacimli saf X, Y ve Z sıvıları konulduktan bir süre sonra kaplarda kalan sıvı hacimleri aşağıdaki şekildedir. Buna göre niceliklerinden hangileri arasında Z büyüktür Y, Y büyüktür X ilişkisi vardır? X anladığımız kadarıyla buradan uçucu. Neden? X'in büyük bir çoğunluğu hemen buhar fazına geçmiş. Y'nin biraz buharlaşmış, Z'de ise neredeyse hiç buharlaşma olmamış. O zaman Z'nin viskozitesi fazla, akıcı değil. X'in uçuculuğu fazla, X akıcı. Buharlaşma hızı X büyüktür Y büyüktür Z. Çünkü X'in büyük bir çoğunluğu ortamı terk etmiş. Uçuculuğu çok fazla. Yani verilen şartı birinci öncül sağlamaz. Kaynama noktası. Uçuculukla buharlaşmayla kaynama noktası ters orantılıdır. Uçuculuğu fazlaysa kaynama noktası düşüktür. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti azdır. Tanecikler arasındaki enerji, verilen enerji tanecikler arasındaki etkileşimi kopardığı için hemen gaz fazına geçmiştir. Uçuculuğu bundan dolayı fazladır. Z'de uçuculuk yok. Neredeyse hiç uçmamış. Yani hiç buharlaşmamış. O zaman bunun tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok fazla. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti Z büyük Y, o da büyük X ilişkisini sağlıyor. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti ile kaynama noktası da doğru orantılı. Çekim kuvveti ne kadar fazlaysa sıvı o kadar yüksek sıcaklıkta kaynar. Cevabımız burada E seçeneği olur. 0.2 mol CH4 gazı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir. Elimde 0.2 mol CH4 gazı varmış. Bunun 1 molü Avogadro sayısı kadar molekül içeriyorsa 0.2 molü ne kadar içerir? 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü 0,2 ile çarptığımda 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül eder. A seçeneği doğrudur. Normal şartlar altında 1 mol gaz 22.4 litre hacim kaplarsa 0.2 mol gaz 4.48 litre hacim kaplar. İkinci öncülde doğrudur. 1 mol CH4 içerisinde toplamda 4 mol hidrojen atomu var. Ancak bana tane sormuş. Tanenin olduğu yerde Avogadro sayısı olmalı. Molün olduğu yere taneyi getireceğim. Yani Avogadro sayısını. 1 molünde 4 çarpı Na tane varsa 0,2 molünde 0.8 çarpı Na tane hidrojen atomu vardır. Burada 0.8 dediği için C seçeneği yanlıştır.
1 mol CH4. CH4 molekülünün ağırlığı 16 gram. 0.2'si 16'yı 0.2 ile çarptık 3.2 gram yapar. D seçeneği doğrudur. 1 mol CH4'te 1 mol karbon, 4 mol hidrojen, toplam 5 mol atom var. 0.2 molünde 1 mol atom var. 1 molün karşılığı da Avogadro sayısıdır. Avogadro sayısı kadar atom içerir ifadesi doğrudur. 25 santigrat derecede 100 gram suda en fazla 30 gram X tuzu çözünmektedir. Bana çözünürlük değerini vermiş. Yani koşulu burada vermiş. Çözünürlük değerim bu. Bir atmosfer basınçta 25 santigrat derecede suda aşağıdaki sulu çözeltiler hazırlanıyor. 200 gram suda 60 gram tuz çözülmüş, 300 gram suda 72 gram tuz çözülmüş. %30 çözünüyorsa 200'de 60 çözülmüş. Yani şuradaki doygun çözelti. %30 çözünüyorsa 300'de 90 çözülmesi lazım ama 72 çözülmüş. O zaman burası doymamış çözelti. Birinci çözeltim tam kapasitesine ulaşmış ama ikinci çözeltim hala tuz çözebilir. 90'dan 72'yi çıkardığımda 18 gram tuz çözebilecek konumdadır. Buna göre çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İkinci çözelti birinci çözeltiden daha derişik değildir. Doymamış olan çözelti seyreltiktir. Doymuş olan çözelti ise derişiktir. Çözebileceği kadar madde çözmüştür. İki çözelti de doymuştur. Birinci çözelti doymuştur ama ikinci çözelti 18 gram daha X çözebilir. O zaman doymamıştır. Kaynama sıcaklığı. Seyreltik çözeltinin kaynama sıcaklığı düşüktür. Derişik olan çözeltinin kaynama sıcaklığı yüksektir. Bir çözücü içerisinde ne kadar fazla madde çözülmüşse kaynama noktası o kadar yükseğe çıkacak. Yani o kadar yükselecek. Birincisi derişik olduğuna göre daha fazla tuz çözmüş. Kaynama noktası daha yüksek olur. C seçeneği de yanlıştır. Donmaya başlama sıcaklığı, saf suyun donma noktası 0 santigrat derece olarak kabul ediyoruz. Bir atmosfer basınç altında suyun içerisinde tuz çözdük. İkinci çözelti için diyorum seyreltik oldu. İkinci çözeltinin donma noktası diyelim ki eksi 3 santigrat derece olsun. O zaman birinci çözeltinin donma noktası eksi 5 santigrat derece olacak. Eksi 5 eksi 3'ten büyük müdür? Hayır, büyük değildir. Burası da yanlıştır. Seyreltik çözeltilerde tanecikler arasındaki etkileşim daha az olduğu için daha kolay buharlaşacaktır. Daha kolay buharlaşırsa buhar fazındaki tanecik sayısı daha fazla olacak. Bu da buhar basıncının daha büyük olacağı anlamına gelir. 2'nin buhar basıncı 1'den büyük olacak. Cevabımız da E seçeneği. Sülfürik asit ile sodyum hidroksit sulu çözeltileri karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Sülfürik asit ve sodyum hidroksitin sulu çözeltisi. Sulu çözeltisi olmasaydı sadece tuz olsa asit baz çözelti, asit baz tepkimesi. Tuz artısı olursa nötralleşme tepkimesi derdim. Burada sulu çözelti ortamında gerçekleştiği için bir defa zaten bu nötralleşme tepkimesi olur. Bana da yanlışı sormuş. A seçeneği doğrudur. Nötralleşme tepkimesinde bazdan gelen katyon ile asitten gelen anyon birleşecek, sodyum sülfat tuzunu oluşturacak ve su. Tepkimeyi denkleştirdiğimde sodyum hidroksitin başına 2 gelir, suyun başına da 2 gelir. Bana verilenlere bakıyorum. 2 mol sülfürik asit, 2 mol de NaOH verilmiş. Benim sınırlayıcı bileşenim burada NaOH.
Nasıl buldum sınırlayıcı bileşeni? Örneğin bundan 1 mol girdiğinde bundan 2 mol giriyorsa, sülfürik asit sınırlayıcı olsaydı 2'ye karşılık 4 mol girmesi gerekirdi ama elimde 4 mol NaOH yok. O zaman 2 mol NaOH'a karşılık 1 mol sülfürik asit giriyorsa reaksiyona ne oldu? Benim 2 mol NaOH'ım bitti. Sınırlayıcı bileşenim bu. 1 mol asidim arttı. 1 mol NaOH tepkimeye girmeden kalır ifadesi yanlıştır. 1 mol sodyum sülfat tuzu oluşur. 1 mol asit girdiğinde 1 mol tuz oluşuyorsa 1 mol harcandığı için buradan da 1 mol oluşur. Doğrudur. Son durumda çözeltide asidin fazlası var. Asidin fazlası varsa çözelti asidik karakterli olacak. pH'ı da 7'den küçük olmak zorunda. 1 mol sülfürik asit girdiğinde 2 mol su oluşuyorsa 1 mol harcamışım zaten ben. O zaman 2 mol oluşması gerekir. Denememiz burada bitti. Bir sonraki denemede görüşmek üzere gençler. Hepinize kolay gelsin. Takipte kalın. Yakın bir zamanda da AYT denemelerine başlayacağız. AYT denemelerinde görüşmek üzere.